CHP'ye oy verenin elleri var ya, işte o elleri ahirette bir bir dile gelecek. Ben diyecek, ben CHP'ye oy verdim Allah'ım. İşte o anda o eller, CHP'ye oy veren o eller, orada CHP'nin altı okuna dönüşecek ve o kişinin ödü okuna karışacak ve kendi vücudunu kırt kırt doğrayacak.
Hocam sahi mi ya?
Hala sahi mi diyor. Siz cahilsiniz, bilmiyorsunuz. Alın biraz kitap okuyun, ilim irfan öğrenin. CHP'ye oy veren o eller.
Evet, o eller.
O eller ahirette yakanıza yapışacak. Taş olaydım da CHP'ye oy atmayaydım diyecek. Ama o zebaniler dinlemeyecek. O okları alıp tek tek bir tarafınıza sokacak. Öyle ki sokulan o oklar tekrar tekrar çıkacak ve tekrar tekrar size sokulacak.
Ya hocam etmeyin eylemeyin, sonuçta bir oy. Yani bir oyun bu kadar günahı mı olur?
Oho mübarek, daha turpun en büyüğü gelmedi.
Turpun büyüğü mü? Ne turpu ya?
Evet, turpun büyüğünü sona sakladım. CHP'ye oy verenin,
Evet.
Verenin,
Evet verenin.
Oy verenin,
Ya evet verenin.
Nikahı düşer.
Nikahı mı düşer?
Evet.
Hocam maşallah CHP parti değil, bildiğin günah yuvasıymış.
İyi dedin mübarek. Ara sıra senden de böyle güzel tespitler çıkıyor.